Evet, biz hayvanat bahçesindeyiz arkadaşlar. Hayvanları teker teker dolanıyoruz. Burada da ayı varmış.
Anne anne, ayı kaçmış.
Efendim?
Ayı kaçmış.
Ne? Nerede? Ay orada ayı mı var? Çocuklar sessiz olun. Çocuklar sessiz. Nereye kaçacağız peki biz? Ay kaçın, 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 kaçın. Buraya saklanın çabuk. Şu kuşların oraya girin. Çabuk, çabuk, çabuk. Git, git, git. Ay, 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 ay. Evet, evet burada duralım. Bekleyin. Evet oradan. Ay Elif var ya, gel kızım. Ay efendim, ay bakar mısınız?
Gelin. Bakın.
Nerede, nerede?
Buradaki kuşlara.
Kuşlar da var. Annem gir, dur dur gel gel. Gel girme oraya, gel gel. Ay gelin gelin arkadaşlar, nerede? Ay bakın. Aha ayı orada oynuyor. Aa, bu zarar vermez mi acaba bize Elif Arya?
Vermez.
Bence vermez. Bak orada oynuyor. Sizi de mi çağırıyor acaba yanına? Elif Arya sen sevebilir misin ayıyı?
Severim ayı.
Hmm, bilmiyorum ki, ben korkarım ayıdan. Bak nasıl, ne yapıyor, bak neler neler yapıyor. Bak, aa buradaki bak bu ayının yanına gitmeye mi çalışıyor acaba? Çok değişik Elif Arya. Anons mu ediyorlar? Hayvanların yanına yaklaşmayın mı dediler sanki, ben mi öyle anladım? Ay, ayı hala orada oynamaya devam ediyor. Elif Arya bence gitmeyelim, tamam mı? Ne olur ne olmaz. Biz başka gel de kuşlara bakalım buradan.
Aa bakın burada kuşlar var.
Ay gidelim gidelim, eyvah eyvah. Hemen buraya saklanalım biz. Gelin gelin, ben çok korkuyorum. Ay ay girin girin çabuk. Koş koş, sen de koş kızım. Koş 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 koş. Burada güvendeyiz. Bakın buradan gelemezler. Camlar kapalı, gördünüz mü? Bu, bize bir şey yapamazlar bakın. Aa, camlardan geçemezler. Çak Elif Arya, güvendeyiz artık. Oley. Biz de burada kuşlara bakarız artık.